Merhaba çocuklar, Türkçe dersine hoş geldiniz. Sizinle en son metin türlerini işlemiştik. Şimdi ise konumuz söz sanatları. Aslında biz bu konuyu sınıfta işledik çocuklar. Fakat hem bir hatırlatma olsun hem de denemelerde çok fazla çıktığı için tekrardan söz etmek istiyorum. Söz sanatları. Şimdi söz sanatlarında ilk başlığımız abartma. Yani diğer bir ismiyle mübalağa. Bakalım söz sanatları, söz sanatlarından mübalağa yani abartma neymiş? Bir şeyin olduğundan çok daha büyük ya da küçük gösterilmesine abartma denir. Demek ki daha büyük ya da küçük gösterilmesine abartma denir. Mesela sizler bence abartmayı çok fazla yapıyorsunuz. Bizler size ödev verdiğimizde dünyalar kadar ödevim var diyorsunuz. Gerçekten böyle bir şey var mı? Kesinlikle yok. Ama siz e, buradaki üzüntünüzü dile getirmek için abartma kullanıyorsunuz. Karşı tarafa etki etsin diye. Buradaki abartmaya diğer bir ismiyle mübalağa diyoruz çocuklar. Bakalım örneğimiz neler söylüyor. Bugünlerde o kadar yoğunum ki başımı kaşıyacak vaktim yok. Şimdi bir insanın başını kaşıması için hop kaşıdım. Bakın bitti. Bir iki saniye hop kaşıdım. Bitti. O yüzden ne kadar çok işin olabilir ki başını kaşıyacak bile vaktin yok. Burada abartma yapılmıştır çocuklar. Evet, belki çok fazla işi vardır. Belki gerçekten çok yoğundur. Ama bir insanın başını kaşıyacak kadar çalışması, kaşımayacak kadar çalışması bence imkansızdır. Bir kere insanın vücudu buna dayanmaz. Eve gitmem gerek. Dünya kadar ödevim var. Bakın işte sizin en çok yaptıklarınızdan bir tanesi. Dünya kadar ödevim var. Evet, bazı ödev konusunda sizlere yüklenebiliyoruz çocuklar ama biz ödevleri niye veriyoruz? Konular daha iyi pekişsin diye, daha iyi anlaşılsın diye biz ödevleri veriyoruz. Bunlar tabii ki bazen sizi sıkabilir ama çocuklar inanın ki bunlar sadece sizin iyiliğiniz için çocuklar.
Yine burada da bir abartma yapılmıştır. Dağ gibi bulaşıkları yıkadım. Mesela annelerimiz bazen çok yorgun oluyorlar. Belki orada birkaç tane tabak, birkaç tane çatal kaşık vardır ama o yorgunluğun vermiş olduğu belirtiyle karşı tarafa onun çok olduğunu, çok çok büyük olduğunu göstermek için dağ gibi bulaşıkları yıkadım diyor. Burada da bir abartma var. Aynı zamanda bir de benzetme var aslında burada. Diğer bir başlığım kişileştirme çocuklar. Bakalım kişileştirme neymiş? İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesine kişiselleştirme, diğer bir ismiyle teşhis denir. Çocuklar, ikinci isimlerini mutlaka parantez içerisinde veriyorum ki bazen denemelerde abartma değil de mübalağa gelir. Bazen kişileştirme değil de teşhis gelir. Bunları bilin diye. Lütfen kulağınıza bunlar küpe olsun çocuklar. Ne dedik şimdi? Kişileştirme insan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesidir. Hemen örneğimize bakalım. Sonbahar ağaçlarda son şarkılarını söylüyordu. Şimdi şarkı söylemek kime ait bir özellik? Şarkı söylemek insana ait bir özelliktir çocuklar. Peki insana ait bir özelliği kime vermişiz? Sonbahara vermişiz. Buradaki sonbaharı çocuklar kişiselleştirmişiz. Kişiselleştirme demek insana ait bir özelliğin insan dışındaki bir varlığa verilmesidir çocuklar. Burada da bize ait şarkı söylemeyi sonbahara vermişiz. Burada bir kişileştirme yapıl- yapılmıştır. Hemen bakalım. Yolda yürürken bütün çiçekler onu selamlıyordu. Şimdi selamlamak. Kimler birbirine selam verir? Merhaba, günaydın, selamlaşmak. Bunlar hep insana ait özelliklerdir çocuklar. Peki bu cümlede biz selamlaşmayı kime vermişiz? Yolda yürürken bütün çiçekler onu selamlıyordu. Çiçeklere vermişiz. Gerçekten çiçekler konuşabilir mi? Hayır. Selam verebilir mi? Hayır. O yüzden biz burada çiçekleri kişileştirmişiz, kişiselleştirmişiz. Yani ona adeta bir kimlik vermişiz çocuklar.
Bana ait, insana ait bir özelliğin insan dışındaki bir varlığa verilmesine kişileştirme, kişiselleştirme de denir çocuklar. Lütfen bunu kulağımıza küpe edelim. Bir sonraki başlığımız benzetme. Diğer bir ismiyle teşbih. Çocuklar kafanızda şöyle kodlayabilirsiniz. Benzetme B ile başlıyor. Teşbih. Bakın burada da B harfi var. Eğer bunları kafanıza bu şekilde kodlarsanız unutmazsınız zaten. Benzetmenin diğer bir ismi teşbihmiş. Bakalım teşbih neymiş? Nitelikçe zayıf olan bir varlığın nitelikçe güçlü olan bir varlığa benzetilmesidir. Benzetme yapılırken genellikle gibi, tıpkı, adeta, andırıyor kelimeleri kullanılır. Şimdi çocuklar diyor ki, şimdi ne dedik çocuklar? Nitelikçe zayıf olan bir varlığın, bak zayıf olan bir varlığın güçlü olan bir varlığa benzetilmesidir. Demek ki zayıf bir yön olması lazım. Biz o yönü farklı güçlü olan bir yöne benzetmeliyiz. Ve benzetirken de gibi, tıpkı, adeta, andırıyor gibi sihirli kelimeler kullanmalıyız. Bakın bunlara böyle göz işareti yapıyorum ki çocuklar, bunları gördüğünüzde bilin ki burada benzetme var. Bunlar bize göz kırpıyor. Yani diyor ki bu ben varsam benzetme vardır. Sakın bunu kaçırma diyor. Hemen örneklerimize bakalım. Pamuk işçileri karınca gibi çalışıyor. Şimdi düşünelim. Çalışmasıyla ünlü olan hayvan kimdir? Karınca. Çünkü karınca her daim çalışır çocuklar. Hep böyle minicik ayaklarının üzerinde, kafasının üstünde bir ekmek kırıntısı, bir yaprak parçası taşır. Pamuk işçileri de çalışma azmiyle, pratikliğiyle, çalışma hevesiyle karıncalara benzetilmiştir. Demek ki burada güçlü olan karınca. Burada güçsüz olan pamuk işçileri.
O zaman ben pamuk işçilerini karıncaya benzetmişim. Burada peki pamuk işçilerini karıncaya hangi yönde benzetmişim? Çalışkanlığıyla. Benzetme yönü. Peki benzetme yönünü yaparken kullandığım edat gibi. Bakın hem burada hem burada ne demiştik zaten? Bunlar bize çocuklar göz kırpar. Ben buradayım der adeta. Bir sonraki örneğim, çocuklar havuzda balık gibi yüzüyor. Şimdi tek tek yapalım. Şimdi balık, yüzme kime aittir? Yüzme işini en rahat, en hızlı kim yapar? Balıklar yapar. O zaman yüzme konusunda en güçlü olan çocuklar mı, balıklar mı? Kesinlikle balıklar güçlü. Çocuklar güçsüz. Yani biz buna az önce de dediğimiz gibi çocuklar nitelikçe zayıf olan, nitelikçe güçlü olana benzetiliyordu. Şimdi demek ki buradaki çocuklar yüzme açısından balıklara benzetiliyor. Çünkü yüzme niteliği en çok balıkta vardır çocuklar. Burada da bir benzetme var. Burada da bir benzetme var. Bir sonraki örneğimiz Kaan tıpkı dayısı. Şimdi çocuklar Kaan kime benzetilmiş? Dayısına. Şimdi bu kelimede, bu cümlede bize göz kırpan, burada benzetme var diyen sihirli bir kelime var mı? Tabii ki var. Bakın burada. Hemen gözü çiziyorum. Bakın Kaan tıpkı dayısı. Burada dayısına çok benzediğini belirttiği için tıpkı burada bir benzetme edatını veren bir kelimedir çocuklar. Tıpkı, bakın gibi, tıpkı, adeta andırıyor. Ve burada da bir benzetme vardır çocuklar. Devam edelim şimdi. Bir diğer söz sanatımız konuşturma.
Evet, bakalım ne diyor? Konuşturmanın bir diğer ismi çocuklar intak. Konuşturmanın bir diğer ismi intak. İnsan dışındaki varlıkların insan gibi konuşturulmasıdır. Şimdi çocuklar, aslında konuşmak bize aittir, insana aittir. Biz diyaloğa geçeriz. Mesela bu konuyu anlatırken öğrencilerden en çok papağan diyoruz. Hocam papağanlar da konuşuyor. Çocuklar, papağanlar konuşmuyor. Papağanlar ya da kuşlar tekrar ediyorlar. Bizim onlara öğrettiğimiz şeyleri söylüyorlar. Gel, git, bak. Bunları insanların onlara öğrettikleri şeyler. Şimdi konuşturmada çocuklar konuşan e, bir nesnenin, bir objenin, bir hayvanın konuştuğu kelimeler cümlelerde yer almak zorunda. Mesela arı sordu. Şen kelebek neden böyle süslenerek, çiçeklere seslenerek uçuyorsun benek benek? Bakın burada arı konuşuyor. Bunlar arının cümleleri. Arı normalde böyle bir şey söyleyebilir mi? Hayır. O yüzden ben burada arıyı konuşturmuşum. Yani intak sanatı yapmışım çocuklar. Şimdi buraya kadar biz sizinle dört tane söz sanatı gördük. Biri abartma, bir diğer ismiyle mübalağa, bir diğeri kişileştirme, diğer ismi teşhis, üçüncü benzetme, bir diğer ismiyle teşbih, dördüncüsü ve son olarak konuşturma, bir diğer ismiyle intak çocuklar. Şimdi sizlere birkaç tane örnek hazırladım. Örnekleri yapalım. Şimdi örneğimizde diyor ki martı bir tüy bir kemik kalmıştı. Şimdi gerçekte böyle bir şey olabilir mi? Bak, zayıflayabilir tabii ki. Çok zayıflayabilir. Yiyecek bulamadığı için, gıda bulamadığı için zayıflayabilir. Ama bir tüy bir kemik kalmıştı. Sizce var olan durumu abartmak için söylenen bir tabir değil midir? O yüzden burada Abartma vardır çocuklar. Diğer bir ismiyle mübalağa vardır. İkinci, gölün suları ayna gibi dupduruydu. Şimdi bu cümleye baktığımızda bize göz kırpan sihirli bir kelime var mı burada? Gölün suları ayna gibi dupduruydu. Gölün suları çocuklar neye benzetilmiş? Aynaya. Bakın burada da bir tane sihirli kelime var. Gibi. Yani burada benzetme vardır çocuklar. Gölün suları temizliği açısından aynaya benzetilmiş. Üçüncü örneğimiz karnı küp gibi şişti. Burada sihirli kelime var mı? Evet çocuklar, bakın burada. Peki karnı neye benzetilmiş? Küpe. O yüzden burada da bir benzetme vardır. Gündüz Ağrı'nın bulutlarla dansı başlıyor. Şimdi dans etmek kime aittir çocuklar? Dans etmek kimler dans eder? İnsanlar dans eder. Peki bu dans etmeyi bu cümlede biz kime vermişiz? Ağrı Dağı'na vermişiz. İnsana ait bir özelliğin insan dışındaki bir varlığa verilmesine ne diyorduk biz? Kişileştirme. Adeta burada Ağrı Dağı'nı kişiselleştirmişim çocuklar. Bir sonraki örneğim, tilki hayvanlar arasında barış oldu. İn aşağı da barışalım dedi. Şimdi tilki böyle bir cümle kurabilir mi? Hayır. Burada tilkiyi ben konuşturmuş muyum? Evet. O yüzden burada, bakın hemen burada konuşturma sanatı vardır. Yani intak sanatı vardır çocuklar. Son örneğimiz, Konuşmalarını bütün dünya duyuyor. Biraz yavaş konuş lütfen. Şimdi bazılarınızın sesleri çocuklar çok gürdür. Kalındır, gürdür. Siz bu sınıfta konuşuyorsunuz, ben diğer sınıfta sizi duyarım. Ama sizi dünyadaki herkesin duyması mümkün mü? Sesiniz ne kadar kalın olursa olsun, ne kadar gür olursa olsun. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. O yüzden burada da çocuklar abartma vardır. Evet çocuklar, dersimizi burada sonlandıracağım. Lütfen kitaplardaki söz sanatları konusunu bitirmiş olun siz de. Bir defter, bir not, fasikül, buradaki bütün sorularınızı lütfen bitirmiş olun. Ve çocuklar lütfen bol bol kitap okuyun. Kitap okumanın size kattığı fayda kadar hiçbir şeyi size fayda sağlamaz çocuklar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.